Can vermekte. Canımızı kesmesinler. Memleketimiz için, memleketimizin geleceği için, çocuklarımız ve torunlarımız için yeter artık diyoruz, yeter. Can korkusuyla çalışmak istemiyoruz. Can güvenliğimiz sağlansın. Gerekli tedbirler alınsın. Milli Eğitim Bakanlığı ve siyasi iktidarın eğitim emekçilerine yönelik söylem ve yaklaşımlarıyla öğretmenlik meslek kanunu üzerinden emeğimizin değersizleştirildiği, mesleğimizin itibarsızlaştırıldığı koşullarda, savaşlarda bile hedef alınmayan eğitim emekçileri okullarda şiddetin hedefi olmaya devam etmektedir.
Okulda şiddetin hedefi olan bir meslektaşımız daha hayatını kaybetti. Okulda şiddete son, okulda şiddet sona ermeli, can güvenliğimiz sağlanmalıdır. İstanbul'un Eyüp ilçesinde bulunan özel bir okulda görev yapan Milli Eğitim Bakanlığı'nda emekli öğretmen İbrahim Oktugan bir öğrencisi tarafından gerçekleştirildi.
Bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yapıldı. Sayın Bakanımızın davetini eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapılacağı ifade edilen çalışmaları önemli ve kıymetli buluyoruz. Bakanlıkta yapılan ortak basın açıklamasının ardından Genel Başkanımızın katılımıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde gerçekleştirdiğimiz geniş katılımlı eylem, eğitimcilere şiddeti önlemeye dönük kararlılığımızın ve şiddet olaylarının oluşturduğu büyük üzüntünün bir tezahürüdür. Dün Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde yaptığımız çağrıyı bugün burada Erzurum'da Havuzbaşı Kent Meydanı'ndan bizler de yapıyoruz. Ölümle sonuçlanmaya başlayan saldırıların son bulması için gereken adımlar ivedilikle atılmalı, eğitimcilere yönelik şiddeti önleme yasası bir an önce çıkarılmalıdır.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Öğretmen
uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Meclis uyuyor. Basın açıklamamız sona ermiştir. Tüm kıymetli meslektaşlarıma teşekkür ederim.
Yaşar eğitim sen.
Mustafa Başkan.
Efendim, vallahi neler söyleyeyim ki ne, biz, biz emekliyiz, bu hale geldiğimizde geçmişte böyle bir şey yaşamadık. Şuna lanet olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Öyle yani.
yirmi dört yıllık öğretmenim. Bu mağduriyeti ben de yaşadım. Okulda saldırıya uğradım. Kendimi koruduğum için on sekiz ay ceza aldım. Ve ne kadar korumasız, hem kanunla hem fiziki olarak ne kadar korumasız olduğumuzu yirmi dört yıldır bir fiil tecrübe ederek görmüş bir öğretmenim. Lütfen bir an önce gerekli yasalar çıkarılsın, eğitimde şiddet önlensin artık.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma. Öğretmene uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın. Öğretmene uzanan eller kırılsın.